Bu Kars kaşarımızın çok ilginç bir hikayesi var. Şimdi onu anlatacağım sizlere. Kars sınırları içinde ama rakımı Kars'tan alçak olan bir yerde üretilmiş bu peynir. Yani Kars merkezde hava on beş derece iken bu peynirin üretildiği yerde hep yirmi derece civarında seyredermiş hava rakım farkından dolayı. E şimdi rakımı alçak olan bir yer doğal olarak sıcak olacağı için bu peynire normale göre daha fazla tuz vermek gerekir ki sıcaktan ekşimesin diye. Yani üç yüz gram tuz verilmesi gerekirken dört yüz elli gram tuz vermeliyiz. Bu peynir rakımı alçak olan o yerde üretilmiş ve olgunlaştırmaya alınmış. Ardından bu peynirlerin sahibi bir sebepten ötürü bütün peynirleri Kars merkezdeki olgunlaştırma alanına getirmiş. İlk üretildiği yerle yeni olgunlaştırma yeri arasında yaklaşık dört yüz metre kadar bir rakım farkı vardır ve bütün peynirler buraya toplanmıştır. Bir hafta geçtikten sonra burada da gördüğünüz gibi bütün peynirler mükemmel bir şekilde fazla olan tuzu hemen dışarıya atmaya başlamış ve tuz oranı mucizevi bir şekilde düşmüştür. Bütün Kars kaşarları sanki yerlerinin değiştiğini görmüşler gibi tuzları dışarı atarak normal tuz oranına kavuşmuşlardır. Kars kaşarı üretiminde bin yedi yüz metre rakım şartı denilen bir durum vardır. Bu coğrafi işaret şartlarından birisi sayılır zaten. Siz bu rakımın altında Kars kaşarı üretmeye kalkarsanız ürettiğiniz peynir çok tuzlu ve aynı zamanda ekşi olur. İşte bu yüzden Kars kaşarı sadece coğrafi alan ile sınırlıdır. Rakımı bin yedi yüz metre ve üzerinde meralarda otlayan ineklerin sütünden elde edilen Kars kaşarlarından sipariş vermek için kars lezzetlerim nokta com.